Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle yine bir akşam videosu. Bugün ne yapacağız? Bugün yine bir tane spesiyel karışımlarından yapacağım size. Yani gördüğünüz gibi elimde Nakhla'nın cappuccino'su var. iki bin on altı versiyonu. Bunu koyayım. Ondan sonra El Fakir'in vanilyası var. Gördüğünüz gibi. El Fakir'in çikolata aroması var. Ve bir tane daha tütün koyacağım. Onu yapım aşamasında göstermeyi düşünüyorum. Bu dördünü kullanarak yani güzel bir lezzet yakalayacağıma ben inanıyorum. Zaten daha önce buna benzer birçok karışım da denedik zaten. Öyle söylemek lazım. Yani yapımda süt de kullanacağız. Biraz sütten de kullanacağız. Hep birlikte güzel bir nargile yapacağız. Bu çikolatalı kahveli tatları çok fazla soran olduğu için açıkçası böyle bir tane karışım yapma ihtiyacı duydum. Çok fazla öneri vardı ve bunu buna benzer hiçbir tarif yok yani, ben öyle söyleyeyim çünkü göz attığımda göremedim. Çok güzel bir karışım yapacağız. Yani hazırlık aşamasında göstereceğim hepsini yakın çekimde zaten. Geçelim, hazırlığımızı yapalım. Sonra hep birlikte deneyelim. Nakhla cappuccino'yu zaten ben önceden hazırlamıştım. Buraya çıkarttım. Yani onunla çok fazla oyalanmak istemedim. Vanilya aromasını açalım El Fakir'in. Şöyle elli gramlık paketi. Yani açmak istiyorum. Karışımın yüzde ellisini cappuccino kullanacağım. Hatta yüzde kırkı falan olacak o. yüzde kırk, yüzde elli cappuccino'dan oluşacak. Wow. Yani çok o kadar güzel bir vanilya kokusu var ki tütünde gerçekten kek gibi. Yani enfes güzel bir vanilya kokusu var. Hemen şuradan çıkartıyorum ben. Kullanacağım kadarını. Bunu buradan çıkartmış olduk. Yani bir yarısı kadar cappuccino'nun hemen hemen. Vanilyayı kullanmış olduk. El Fakir'in çikolata aroması var. Onu da açayım elimden. Onu da çıkarttık. Şöyle gördüğünüz gibi bu da sanki tütünün içinde biraz hava kalmış. Havalı basmışlar ama inşallah bir problem yoktur tadında. Öyle söyleyeyim. Yani kokusu biraz dediğim gibi çok gerçekçi değil açıkçası bu çikolata aromasında ama yine ben kullanacağım. Yani sevdiğim bir aroma. Yine bundan da biraz çıkartıyorum. Hemen yüzde on kadar, on beş kadar bundan da aldım. En sonda yine olmazsa olmaz El Fakir'in bal aroması. Hemen baldan da biraz atıyoruz. Çok az atacağım. Yani yüzde beş falan en fazla. Şu kadar gördüğünüz üzere. Şu kadarcık bir bal atacağım içine.
Şu kadar. Çok az daha ekledim. Balı da koyduk. Şöyle ben bir bunları güzelce harmanlayayım şöyle. Kesmiyorum. Sadece tütünleri ayrıştırmak için kullanıyorum. Şöyle. İçinde hem çöp varsa onları da almış oluruz. Ne var? Cappuccino var, bal var. Ondan sonra vanilya var. El Fakir'in çikolata aroması var. Bunu sütle hazırlayacağız. Altına süt koyacağız şişenin yerine. Gerçekten hoş, güzel bir aroma yakalayacağız. Şöyle ben harmanlayayım. Evet, gördüğünüz gibi artık lüleyi de hazırladım. Şöyle göstereyim istedim son bir kez. Alayım ben tütünleri, balkona geçelim. Balkonda yapacağız denemesini. Orada içeceğiz. Malum gece şartları şu an. Millet uyurken milleti zehirlemeyelim. Kendimizi çok fazla zehirliyoruz zaten. Geçelim balkona. Şöyle közleri koydum, nargilemi göstereyim. Altında süt var. Artık hemen tadıma geçelim. Daha fazla uzatmadan, değil mi? Çok güzel gözüküyor. <laughs> Artık geçtim balkona. Gördüğünüz gibi hazırladım nargileyi. Bir dakika kadar çektim yine ben o ilk baştaki açı, açılma kısmıyla sizi çok fazla sıkmak istemedim açıkçası. Ya içecek olarak ne tercih ettim? Bu saatte kahve gitmez dedim, uykumu kaçırmasın diye. Kahveli süt yaptım kendime. Yani soğuk sütün içine biraz kahve ekledim açıkçası. Yine biraz çekeyim ben nargileden. Öncelikle kullandığım tütünlere yine değinmek istiyorum. Niye? Çünkü yapım aşamasında çok fazla üstünde durmadım ben açıkçası. Nakhla cappuccino bildiğimiz, yani karışımın içinde yüzde kırk beş, yüzde elli kadar kullandık bunu. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra El Fakir vanilya aroması. Yine bu da yüzde yirmi kadar kullandık bundan. El Fakir'in çikolata aromasından da yüzde yirmi şekilde kullandık. Ya El Fakir baldan da en fazla yüzde beş falan kullanmışızdır. Çok az kullandık. Sadece biraz renk katması için o da. Yani cappuccino, çikolata, vanilya, bir de bal karışımı yaptık bugün. Biraz daha çekmek istiyorum nargileden.
Yani gördüğünüz gibi dumanı harika gerçekten. Yani enfes. El Fakir'in vanilyanın çok güzel böyle kurabiyeye benzeyen bir kokusu var. Enfes bir kokusu var hatta, öyle söyleyeyim, beni yani cezbetti. Yani sade bile bir gün içip deneyeceğim açıkçası. Tanıtım videosu yapar mıyım bilmiyorum ama gerçekten çok güzel kurabiyeye benzeyen bir kokusu var. Yani balın zaten diyecek bir şey yok. Bal her tütünle böyle yüzde beş, yüzde on kullandığı zaman çok joker olarak gidiyor. Çok ince bir bal. Çok da böyle şekerlendiriyor aromayı. Çok güzel gitmiş bal. Çikolata aromasına ne diyeyim ki, yani çikolata aroması pek bir şey değil. Ben açıkçası kokusunu da çok beğenmedim ama bir tık böyle bir tamamlayıcı özelliği var yine bunun da. Yani karışımın içinde fena gitmemiş açıkçası. Genel olarak tadını zaten değerlendirince söyleyeceğim. Yani çok bir esprisi yok. Kokusu da çok güzel değil. Lezzeti de çok fazla baskın değil içinde. Cappuccino tadını almak zaten ilk başta en çok kullandığım tütün olarak da cappuccino tadını almak gerçekten mümkün. Yani öncelikle şunu söylemem lazım. Gerçekten bu kombi bana göre çok güzel bir kombi. Yani bu tarz kahve lezzetleri sevenlere yani kesinlikle tavsiye edilebilecek bir ürün oldu açıkçası. Güzel bir karışım oldu. Çünkü herkes kahveyle birçok şeyi karıştırıyor ama bu dördünü, yani kahve hariç bu üçünü çok fazla kullanan ben görmedim. Öyle söyleyeyim. Yani vanilya tadı cappuccino ile birlikte gerçekten ilk başta aldığım lezzetlerden açıkçası bu nargilenin içinde. Cappuccino ile birlikte vanilya tadı efsane geliyor. Ben öyle söylemem lazım. Cappuccino ve vanilya tadı çok baskın. Çok ince bir bal tadı almak yine tütünün içerisinde mevcut. O çikolata tadı da kesinlikle balla birleşince böyle hafif Nutella'yı andıran bir tadı var. Öyle söylemem lazım. Genel olarak gerçekten içimi çok güzel. Boğazda herhangi bir hiçbir şekilde takılma yapmıyor. Yani nakhla kullanmama rağmen El Fakir'le normalde karışımları çok fazla gitmiyor. Yani her karışım gitmiyor. Niye? Farklı klasta oldukları için yani tütünler. Ama kesinlikle bu El Fakir ürünleri yani naklayla çok fazla uyum gösteriyor bu karışımın içerisinde. Ben onu kesinlikle söylemem lazım. Dumana da yansıyor. Yani içim süresine de zaten kesinlikle yansıyacak. Çok güzel bir duman, çok güzel bir şerbet oranı var bu karışımın, onu söylemem lazım.
Yani ilk çektiğim an cappuccino ile vanilya tadını alıp, yani şişenin içinde de süt bulunduğu için gerçekten yumuşak bir süt kokusu da almak mümkün. Yani bu çikolatayla da birleşince gerçekten çok güzel bir kombin olmuş. Yani ben arada bir kahveli lezzetleri istesem de genelde zaten tek cappuccino içtiğim günler de çok fazla oluyor. Ama bu dördünü karıştırmak bugün gerçekten iyi bir şekilde güzel bir karışım verdi bize. Yani sütle içiyorum, kahveli sütle içiyorum bir de. Kesinlikle ikisi bir arada çok güzel gidiyor. Yani canınızı çektirmek gibi de olmasın ama gerçekten enfes bir tadı var. Bütün kahveli lezzetleri toplamaya çalıştım. Yani içinde bir latte yok desem yeri var. Yani bir gün latte de olursa latte de katarız, o şekilde de deneriz. Yani ben şu tütüne biraz bakmak istiyorum açıkçası. El Fakir'in çikolata aromasını bir incelemek istiyorum. Çünkü yapım aşamasında dediğim gibi böyle ilk El Fakir'in içini ya da herhangi bir tütünün paketini çıkarttığın zaman hiçbir şekilde hava olmaz ya. Yani bunun içinde biraz hava vardı açıkçası. Bu yüzden tütünün bozulma ihtimali ben olduğunu düşündüm. Öyle söyleyeyim. Üretim tarihine falan bakayım ben. Yani üretim tarihi iki bin on iki yazıyor. Ama dediğim gibi yani tütün bozulmuş olma ihtimali de var ya genelde, çünkü birçok El Fakir paketi açtığımda içinde hiçbir şekilde hava olmaz o. Yani hangi marka olursa olsun içinde hava görmek çok mümkün değil ama bu tütünde biraz hava vardı paketinde. Nedenini bilemedik. Çok fazla çikolata kokusu da almadım ama ya açıkçası karışımın içinde gitti bu çikolata, ben öyle söyleyeyim. Yani tek kesinlikle içilir mi diye ben s-, söyleyecek olursam yani bana göre tek kullanacağım bir tütün değil yani El Fakir'in çikolatası. Bunu da görmüş olduk. Vanilya aromasına diyecek çok bir şey yok. Çünkü gerçekten enfes bir kokusu var. Çok güzel bir kokusu var hatta. Bu da iki bin on iki üretimi burada yazdığına göre. Yani çok güzel bir karışım oldu. Enfes bir karışım oldu. Yani kahve tarzı lezzetleri beğenen, seven varsa kesinlikle bu dörtlüyü bir arada denesin. Altına da süt koyma imkanı varsa koysun. Biraz kahve de atılabilir açıkçası içine. Bu sizin biraz damak zevkine göre değişir dediğim gibi.
Lüle ısındıkça aroma gitgide çok daha güzel bir kıvama giriyor açıkçası böyle. Nasıl diyeyim? O ithal cappuccino'lar falan olur. O tarz lezzetlere benzetmek çok fazla mümkün. Ya da o kafe kreminin hani beyaz aroması vardır ya, Nescafe'yi falan yumuşatıyor. Onun gibi bir lezzeti var açıkçası. Vanilyanın büyük ihtimalle bu katmış olduğu bir özellik bana göre. Çok güzel yumuşattı kahveli aromalarda. Zaten vanilyayı birçok karışımda kullandım ben daha önce. Yani kahveli karışımlar soran olunca da kesinlikle Joker olarak yani vanilyayı öneriyorum. Ya da hani cappuccino'yu latte ile falan karıştırıyoruz. O şekilde içimi var. Ama bu dörtlü kesinlikle sınıfı geçer mi derseniz kesinlikle geçer. İçim olarak çok güzel. Şerbet oranı zaten şerbetlediğimizde o nakhlanın kuruluğu falan gitti. Hiçbir şey kalmadı açıkçası. Çok güzel oldu. İçimi harika. İçim süresi harika. Yani lezzet olarak da dediğim gibi cappuccino'yu falan andırıyor. Yani çikolatanın çok az bir Nutella özelliği katma gibi bir durumu var. Yani kesinlikle her yönden olumlu bir şekilde bu karışımı görmüş olduk. Kahveli lezzetleri sevenlere kesinlikle önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Ya benim çok fazla da bununla ilgili diyecek bir şeyim yok. Kesinlikle sevenlere tavsiye olunur. Yani bizi izlediğiniz için teşekkür ederim açıkçası. Artık çekimlerimi burada yapıyorum bildiğiniz üzere. Yani içerisinde çok fazla duman olduğu için öyle söyleyeyim. Gece saatini bekledik niye? Çünkü parka yakın oturuyorum. Çok fazla dışarıdan ses gelebiliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara birçok beğeni geliyor. Yani atılan bütün yorumları zaten yani soru cevap köşesinde cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.